Herkese merhaba arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bugün maçı bugün Stikman Party yapacağız. Ama videomuzu geçmeden önce size bir duyuru yapacağım. Akşam bu akşam bugün maçımız var. Real Madrid Rayo Vallecano. Şimdilik orada da TikTok çekmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdilik tamamsa o zaman hadi devam edelim.
Arkadaşlar bu arada yeni Pikachu'muz nasıl olmuş?
Evet, bu arada dur bakayım.
Gösterelim. Bu arada gösterelim. Bakın biz kendi ellerimizle yaptık. Annem dikti ve biz de bunu yastık olarak kullanıyoruz. Ama şurası biraz sert olduğu için buna dayanamıyoruz.
Evet arkadaşlar, çarkımızı çevirelim.
Çarkımız çevrildi, bakalım ne gelecek.
Günaydın çocuk.
Günaydın baba.
Günaydın. Tamam.
Arkadaşlar biz kendi başımıza video çekiyoruz da.
Açacağız. Şimdi şampiyonluk diyelim ve bastık.
Evet. Ne seçelim Rüzgar?
Evet arkadaşlar. Sizin seçtiğiniz var mı arkadaşlar?
Arkadaşlar
Bu arada yorumlarda yazın bakalım, siz de oynuyor musunuz bu oyunu?
yeni oyunlar geldi. Bu polisten kaçma.
Polis takibi, evet, duyduğunuz gibi.
Tabii. Bir de korsan adası. Ekip epik epik başarısız. Bu var.
İkinci hangisini oynayacağız?
Bir de sap, hap, hapishaneden kaçış, hapishaneden kaçış var.
Evet arkadaşlar.
Balık var. Bunlardan bazıları siz bilirsiniz. Biz de çok oynamadık. O yüzden bugün size video çekelim diye aldık elimize. İsterseniz bu oyunları da dokuz, dokuz seviyeleriyle oynayabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, seçelim bir tane.
Şimdi ben bunu seçtim.
Başka ne seçelim?
Şunu seçelim.
Topları yendi diyelim.
Arkadaşlar sizin de yorumlarınızı bekliyoruz. Ne ne yazarsanız yazarsanız oyun, siz ne oyun isterseniz o oyunlara tıklayacağız.
Can, o canlı yayında, canlı yayında. Eğer elli, elli abone olursak canlı, canlı yayında Stikman Party oyunu da devam edeceğiz.
O oyun. Evet.
Hem telefondan hem telefonda.
Kaç abone kaç aboneydi?
elli abone, elli abone için.
elli. elli abone için.
elli abone için bir bekliyoruz. Hadi bakalım.
Şimdi bir de balık, şu balık olsun.
Balık tutma.
Bir de dur bak şunu alayım.
Çocuklar niye açmıyorsun?
Ee,
Sonra arkadaşlar siz, size soruyoruz. Bir tane ne olabilir?
şimdi evet.
dokuz. Tamam. Hadi başladık.
Başladık oyuna.
Herkes kendi linkinden çalabilir. Şu anda ben kazandım.
Hadi bakalım kim kazanıyor. Arkadaşlar bu arada çal-, çalışsak zaten puanımız azalıyor.
Arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar.
Evet. Şu e, mavi alan benim kim aldı zaten.
Arkadaşlar. Eğer ben eğer beni beni tutuyorsanız o zaman abone olun. Rüzgar tutanlar da like atsın.
Durun bakayım arkadaşlar.
Herkesten çalabiliyoruz bu arada.
Neyse Zeynep alsın bunu. Ben sarıyı, ben ee, şuradakini şey alayım. Mavi olanı.
Ya bana bir
Senin, sizinki evet çalanlar. E. Bu arada kazandık arkadaşlar ki biz. Evet. Kim kazandı? Bu arada. <laughs> Şu puan da var. Oo güzel.
üç, bir, ikimiz Rüzgar'la ikimiz üçüz. Aa, kaçın. Hiç bunu istemem. Bombayı hiç istemiyorum. Kaç Rüzgar, kaç kaç.
Ah hayır.
Kaç.
Ne, dur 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 dur.
Rüzgar öldü. Rüzgar öldü. Rüzgar'ı biraz daha canlandırdık. Rüzgar ölmezsin. Beraber takılalım. Rüzgar gel. Kaç kaç. Ben Rüzgar için kendimi veda ettim.
Dur dur. Tamam e, tamam e, sen sen bir şey anlat bakalım.
Arkadaşlar bu arada bu oyunu indirmek istiyorsanız çok kolay. Hemen Stikman Party yazın. İndirilir bu. Ve beş kişilik, iki kişilik, bir kişilik, üç kişilik, dört kişilik oynanabilir.
Ve kazanan ben oldum arkadaşlar.
Kazanan Rüzgar oldu. Yani ikimiz baş başa devam ediyoruz.
Evet. Geçelim oyunumuza. Evet arkadaşlar geldik geri. Şimdi oynamaya devam edeceğiz.
Şimdi oynamaya devam ediyoruz. İşte ben kaybedecektim.
Hayır, gol yedim.
Gol yedin.
Topları yendiği oynuyoruz. Yapma ya.
Rüzgar alamıyorsun ki. Oo, iki top birden vurdum. İki top birden vurdum.
Bu arada ne oluyor? Kazanan biri olacak. Dur bakalım. Ah.
Ben gol yedim.
Neyse arkadaşlar ben ben durdurayım videoyu. Arkadaşlar geri döndük. Hmm, maç izledik. Monza Inter maçı vardı. Hakan Çalhanoğlu e, gelişine vurdu, gol attı.
Şimdi hapishaneden kaçış var.
Arkadaşlar bu çok zor olabilir.
Ama biz ama biz oynuyoruz.
Bazen
Biz bu oyunda pro olduğumuz, ben bu oyunda proyum.
Zeynep e, biraz önce e, yapay zekalılar e, kazanmıştı. Şimdi ben onu oyalayacağım. Eyvah yandık şimdi.
Hadi Rüzgar. Şu, şu sarıyı oyalı.
Şimdi yandık. Aa ne yaptın ya? Hı, Allah Allah. Bu arada yine öldüm.
Arkadaşlar bu arada bu oyunun mantığı çok basit değil.
Kim kazandı diye söyleyeceksiniz. Mavi kazandı.
Mavi kazandı çünkü çok hızlı davranıyor. Çünkü o mavi hile yapıyor. Mavi hile yapmasaydı ben kazanacaktım.
Evet, sıradaki oyunumuza geçelim.
Şimdi
Başladık diyelim. Dedik.
başladık dedik ki başladığımızda
Aa ne yaptın? Tutamadım ki onları.
şimdi ilk başladığımda ben çok heyecanlandım. Allah, hangisini tutsam? Ya bana da verin biraz.
Bu arada yeri. Ya ben hiç yakalayamadım.
Bu arada
Ya Rüzgar. Sarı. Allah belanı versin.
arkadaşlar bir, bir, bir şey daha diyeceğim bir şey var ama e, bu çok yakalaması çok zor. İsterseniz siz e, başka bir yerine seçin.
Evet ben oynayamıyorum çünkü ben bu oyundan çıkarım bak.
Çıkar mısın nasıl?
Bak sarı sarı hile yaptı. Az önce sarı sarıya çarpmıyorum ben bak. Ah. Ya zaten ben kırmızıyım. Niye domates atarım ki? Bu arada yeni özellikler buraya taç gelmesi.
Yani. Bir oyunumuza polis oyunu.
Hadi şimdi
Beni yakalayacak.
polisten kaçıyoruz. Polisten kaçtık.
Yakalayacak. Um, yakalanacağız.
<laughs> Şimdi ben sarıya geçecektim. Sarıya atamadık ama son, sonunda sarı sarıya attım ya.
İşte bu. Zeyno kazandı.
Sarı oyuncu birinci. Yani siz birazdan size şu e, sandıkta bir şey göstereceğiz.
Başka videolar istiyorsanız ha e, yorumlara yazın bakalım arkadaşlar.
Adalar göstereceğiz.
E, başka ne oynayabiliriz?
Evet, başka ne oynayabiliriz arkadaşlar? Bunu yazın yoruma.
Bu çok zor arkadaşlar. E,
Eğer elli bin like gelirse o zaman bu şeyin devamını çekeceğiz.
şey e, macera. Şu macera olan devam edeceğiz arkadaşlar.
Evet, macera. Tamam, burada şey karpuzlar var. Burada da şeyler var. Neydi? Anar.
Ah şuradadır. Şurada. Ya yapma ya.
Rüzgar doğru cevap vermiş ama ben oraya geçtim. Şimdi sarı ile ikimiz kaldık. Burada üzüm var.
Bu arada e, ikisi birden düşerse kay ikisi birden düşerse e, kazanan olmaz.
Hmm, mis gibi. Kazanan olmaz.
Evet doğru birdi. Bu arada arkadaşlar e, abone olmanız, elli abone olursak canlı yayında macera oyunlara devam ederiz. Suydu.
Arkadaşlar şu anda e, sarı e, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bu ikisi eşit.
Ben kaybetmişim sadece. Ha.
Şimdi bir daha başlıyoruz. Şimdi burada elma var. Burada da elma var.
Şimdi ben onu aşağı atacağım.
Kime? Aşağı at onu. Aşağı at.
Evet aşağı attım onu.
Bak, şunu da aşağı at. Şunu da aşağı atalım.
Aa, ne yaptın?
İkimiz de aşağı düştük. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar ya vallahi yarabbim merak ettim de aşağı düşünce kaybediyorlar. Ben kazandım bu arada. İlk düşüren biz olduk.
Kazananımız Rüzgar'dır. Arkadaşlar bu arada siz pro değilseniz, siz pro değilseniz o zaman şöyle e, prosunuz da ama prolar sadece prolar sadece şuralarda gezer.
Hayda. Bu arada kazanan Zeyno'dur.
Ben pro olduğum için böyle gezdim. Rüzgar çünkü hiç kazanamıyor burada bazen.
Çok zorlanıyorum.
Pikachu, Pika.
Pikachu.
Pikachu'yu kendi elimizle yaptık.
Kazanan kazanan sarı oldu arkadaşlar.
Bir daha gösterelim.
Arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şimdi videomuzu kapatmamıza on yedi dakikamız kaldı.
Evet, on yedi dakika kaldı. Ama videoyu daha kapatmadan size bir şeyler göstereceğiz. Şimdi hızlı oyun diyelim. Arkadaşlar siz yorumlarınıza yazın. Burada eğer dedik elli abone gelirse o zaman biz bu serinin devamını çekeceğiz.
Tamam.
Abone olup bu arada videoyu kapatıyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hadi bay bay.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi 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 şimdiki oyunumuza devam edeceğiz.
Hatta size göstereyim arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Durun, dur ben dur. Ben de. Evet arkadaşlar, benim kanalım bu şekilde. Buradan kanala abone olursanız çok sevinirim. O da çok iyi videolar çekiyorum. Mesela Liverpool Edit ve bunları çektiği şeyler. Hatta şunlar. Bunları da izlemişsinizdir inşallah. Bunlar size e, on abone için teşekkür ederim. Ben size on abone söz vermiştim. Thanos'un edit yapacağım diye. Yaptım arkadaşlar. Şimdi videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Başka ne oynayacağız arkadaşlar? Yanınıza yazmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.
Bu, bu arada dur.
Bay bay.
Bu arada arkadaşlar ben bir şey bir saniye yapmıştım. Bunu Poyraz için yapmıştım. Bilmeyenler varsa bu Poyraz. İsmi Poyraz.
He. Evet arkadaşlar. Şimdi görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Evet. Şurada abone zaten görüyorsunuz. Bakın.
Abone tıklamayın.
on altı abone yazır. Lütfen illa abone olmayı unutmayın. Sadece abone butonu basacaksınız, o kadar. Sadece böyle butona basın, sadece yeter. Şimdi görüşmek üzere, hoşça kalın.